Olmayan adam tandıra da düşer, bacaya da düşer.
Evet, ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz?
Tutup insan kendine sağ.
Ben şu an
Gördüğünüz gibi
İyi, et işin.
üstümü değiştiriyorum.
Pişirmeye çalışıyorum.
Ya
tandır şeyi yapıyoruz.
Burası bizim ev. Eskiden İbo.
Közlemesin.
Tavşan.
Böyle el işinden tandırlar et pişirirdik.
Yavaş yavaş yavaş.
Amin.
Tandır közlemesi.
Şimdi böyle pişiriyoruz. Bak buraya görüyor musun? İstanbul'dakiler çatlasınlar. Böyle et yemiyorlar tandırda.
Amin amin, patlasınlar.
Görüyorsun egişe taktık.
Kamera damlamıyor mu?
Bence tandıra sokun gitsin onlar.
Bunlar kuzu. Kuzu biraz, bir tane kuzuyu bir an önce yedik.
Kameraya da bak bir arada.
Ben de orada yani.
Evet.
Şimdi ikinci kuzuya geçtik. İstanbul'dakiler görsünler nasıl kuzu yiyor.
Patlatın he.
Şimdi demin de öküzü kestik, onu yiyor. Çatlasın, ben böyle asık tandıra.
Yiyiş değil, yiyoruz.
Yiyoruz.
Yani.
Köylü mü senin konuşuyor
Ondan sonra da kamerada kendini izleyince
Astık.
Ha var Mürsel.
ben böyle mi konuşuyorum diyor.
Ha Mürsel.
Bu ben miyim?
Köylü konuşuyor öyle değil mi?
İnsan doğal şeyini fark edemiyor.
Bu da bizim eski muhtar Mehmet Emin Hacıgillerin büyüklerinden, zamanın en büyük muhtarlarından, zamanında köyde terör estiriymiş. Ele sert muhtarıymış. Dedik dedik ettik ettik.
Yani dadaşmış.
Dadaş, muhtarım sen ne diyeceksin kameraya?
Valla benim hiçbir şey değil.
Köyden memnun musun?
Memnunum Allah'a şükür.
Köylü de senden memnun mu?
Vallahi ben memnun olan da vardır, olmayan da vardır.
Muhtarlık döneminde ne biçim icraatlar yaptın köye? Neler yani köye,
Uğur Dündar.
Hepsini söylesem bir aya bitmez.
yani köye ne biçim faydaların dokundu?
Herkes, hepsi tokundu ama hepsini ele verdiler ki bir
Faydan, zararın.
Hem
şey bırakmadı.
Ne verdiler?
faydan zarar. <laughs> Faydan zararını.
Ha burada çıktım hepsini verdi.
Ya zararını değil mi adam?
Burası kimin evi?
Burası İbrahim Şahin'in evi.
Nasıl bir adamıydı İbrahim Şahin?
Be.
Uzun boylu bir adamdı.
Yani şey, arkadaş olarak memnun musun?
Allah'a şükür olsun, ben ondan memnunum.
Uzun boylu bir adam.
Ha?
Allah da ondan memnun.
İbrahim yok, Allah da ondan razı olsun.
İyi adamı değil mi?
Adam iyi adam. Niye lan?
İyi adamıydı ki bak evine geldik oturduk işte yemek yiyoruz, et yiyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Gani gani rahmet eylesin.
Hey, hey.
Tuzlu
Yani böyle bir
Boş
demiş az mı?
şey.
dünya, boş.
Ha.
Ayağımı çek ayağımı.
Şımar otur oraya.
Valla hoş durur mu?
Ha, ekmek yiyelim.
Oğlum evi böyle çatıyı matıyı melek bak buralar.
Falan değil ama çek.
Eti de çek.
Şöyle.
Tarihi yerler çek.
İbrahim konuş orada.
Çek bak bacayı çekebilirsin.
Tandır. Oradan söyle bize bakalım.
İbrahim
Tarihi.
Çek.
kameraman alabilirsin.
Dedem buraya da şey yapmış, kiler yapmış.
Esma onu
Olmadı.
Dedemizden Allah razı olsun, buraya yapmış bize.
bir oturma kanat değil mi?
Olmadı, olmadı.
Kanlı kanlı yanmamış ya.
İyice bitsin de kalk, etlerimizi al hadi.
Tereyağımız.
Yemedin ya.
Birazcık daha yazmam.
Valla ben
Almayın, sert olmuş ya.
dişlerim şey,
Anne buzum yapsa çok güzel
Sert sert.
ağzımda yok.
oluyor.
Sen ya.
Çık bakayım anne.
Tabaklarımı yaralı.
Evet, Esma Şahin görüyoruz. Buzdolabımız var.
Sor bakayım memnun muyum?
Evimiz.
Düzgün otur lan. Telim terbiye görmemiş ki şerefsizler.
Kılıççı köylüler, Kılıççı'dan memnun muyuz?
Memnunum.
Harika. Her yazın bekliyoruz.
Buralar hep ekmek.
Abidi habidi.
Abici abici.
Atma tandıra günahtır ulan.
Ekmeci. Ya ayağımın altta kalsa daha günah olur.
Ekmekleri atıp yüksek ya.
Etlerimizi alak.